Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kusura bakma Şamil Bey, böyle ayağımıza çağırmış gibi oldu.
Önemli değil Mehmet. Ama bak, böyle polisten kaçmakla bir yere varamazsın. Sadece işimizi zorlaştırıyorsun.
Kolay işimiz var mı ki Şamil Bey? Hasan abiyle Şükrü nasıl?
3 gün gözaltı süresi var. Ama böyle durumlarda süreyi sonuna kadar kullanabilirler. Ve ayrıca savcı gerekli görürse süre uzayabilir de.
Uzamayacak.
Mehmet, bak böyle kendi başına hareket edecek olursan, avukat olarak niye ben varım o zaman?
İyi de Şamil Bey, aklım fikrim almıyor. Bu pisliği yapan şerefsizler belli değil mi? Belli.
İyi de delilimiz yok Mehmet. Hem zaten senin şirketinde de ne güvenlik kamerası var ne başka bir şey.
Vicdan var ya vicdan. Tabii adalet vicdanla çalışıyor değil mi?
Mehmet, arkadaşlarına da aynı şeyi konuştuk. Senin inanman ya da benim inanmam hiçbir şey ifade etmiyor. Savcıdan olay yeri incelemesi istedim. Ve bir parmak izi çıktı. Ama şahsın kimliği belli değil.
Tabii o kelaynak şerefsizi bir maşa kullanmıştır. Ne diye ateşi kendi eliyle tutsun ki?
Sabıkası olmayan birine yaptırdıkları belli. Zaten sabıkası olsa emniyetten parmak izi çıkar.
Peki ben bu Bekir'in köpeklerinden birini alıp, yani onun adamlarından biri kendi gelse, itiraf etse, bu pisliği ben yaptım dese o zaman olmaz mı?
Olmaz. Hiçbir şey değişmez. Hem hakim bu senin adamlarından biri diyebilir.
Ben mafya babası mıyım da Şamil Bey? Benim adamlarım yok. Benim dostlarım var. Peki siz benim yerimde olsaydınız ne yapardınız? Bile bile ladesleyip içeri mi girerdiniz? Yoksa dışarıdan hakkınızı mı arardınız?
Ne yani? Ne yapacaksın peki? Kendi kendinin polisi savcısı mı olacaksın?
Adalet arayacağım. Dostlarım için. Çok mu şey istemiş olurum? Allah'a ısmarladık.
Mehmet, bu arabayla yarına kalmaz yakalanırsın. Benimkini al, ben seninkini götürürüm.
Eyvallah. Sağ olun.
Abi Avni aradı, mekan hazırmış.
Nazan'ı çağırmış değil mi lan?
Çağırmış abi.
Güzel. Gidiyoruz değil mi lan beton? Kurtuluş günü bugün.
Abi bu nerenin kurtuluşu?
Maraş'ın. Bizim kurtuluşumuz oğlum, bizim kurtuluşumuz. Kosovalı'dan kurtuluş günümüz bugün. Kosovalı'nın şerefine içeceğiz bugün.
Bu Nazan var ya bu Nazan. Dansöz değil, yılan, yılan. Böyle kemik yok lan kadının belinde, böyle et safi. Lastik gibi bir şey lan bu hatun. Gidiyoruz lan. Allah! Beton. Pavyona geldik oğlum, cenazeye değil. Hadi lan hadi vurun. Vurun lan.
Abi, sağlığına abi.
He şöyle işte. Oh. Lan rakımız var, beyaz peynirimiz var, Nazan'ım var. I love you Turkey lan o zaman beton. Tamam lan tamam kesin. Ulan sen var ya sen, adamı yoldan çıkarırsın lan Allahsız. Ömrümsün lan. Gel bakalım. Söyleyin lan bakalım. Var mı bu alemde Nazan yengenizden başkası? Sülo. Bir tek kusuru var, aramaz sormaz, hayırsızdır.
Sen çok hayırlısın. Hep arayıp soruyorsun değil mi?
Hoppala, al bakalım. Vaktim olsa dükkan senin lan, İşler yoğun. Uzun. Rakı koy lan Nazan yengene. Hadi bakalım sağlığına.
Siz de durmayın öyle lan. Bir türkü mürkü bir şeyler söyleyin de havamızı bulalım.
Kim söyleyecek peki abi?
Nazan'ım söyler bir tane.
Ben mi? Ay alemsin Bekir.
Abi bir tane sen söylesen de dinlesek şöyle helalinden be.
Oldu canım. Ne söyleyeyim? Akıllı ol lan.
Abi vallahi doğru söylüyor. Bir şarkı patlattı kulağımızın pası silinsin.
Uzun.
Hadi Bekir'im utanma.
Sen iste yeter anam. Gece beraber utanırız. Anladın sen. Ah bir ataş ver cigaramı yakayım.
Allah!
Sen salın gel, ben boyuna bakayım. Uzun olur gemilerin direği, ah çatal olur efelerin yüreği.
Kapalıyız abi.
Kapalı mı?
Kapalıyız abi. Özel misafirimiz var.
Eyvallah.
Ahura taşı gavur sinem.
Uslu olursanız hiçbir şey olmayacak. Şimdi sessiz sedasız arkamdaki kapıdan çıkacaksınız. Bir numara çevirmeye kalkarsanız ya da bağırırsanız gebertirim. Hadi. Sessiz. Hadi.
Yüreği. Hey bırak be!
Abim helal be! Abim helal! Helal abi helal!
Tamam lan, tamam, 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 tezahürata gerek yok, tamam.
Bekir'im, senin gibi sesim olacak, yemin ediyorum albüm yapardım.
Sen söyle bana, Bekir'in sana komple un kapanını alsın lan.
Canım.
Beton, nerede kaldı lan bu kebaplar?
Ha. İşler uzun. Bir garsona bakıversene la.
Cami avlusu mu lan burası? Hadi gel bakalım.
Kadersiz yavrum benim.
Abla, ağlama artık, mahvettin kendini.
Nasıl ağlamayayım Nermin? Nedir bu başımıza gelenler ya? Şu garibin suçu ne? Durduk yerde babasız kaldı şimdi.
Çok geçmeden kavuşur babasına. Eninde sonunda eniştemin masum olduğu ortaya çıkacaktır zaten.
Nereden biliyoruz Nermin? Mehmet'in ne iş yaptığı belli mi? Bizimki de takıldı peşine. Nereden buldular bu kadar parayı? Şirketler, arabalar.
İş yapıyorlar ya.
Nasıl iş yapıyorlar? Nereden bu kadar para pul sahibi oldular? Sen bunları hiç düşünmüyor musun?
Yok. Ben yine de onların masum olduğuna inanıyorum.
Şükrü Mehmet'in peşinden gidip bu işlere bulaşana kadar hiç derdimiz yoktu. Eve geç gelmeye başladı. Hiçbir şey soramaz oldum. Böyle gergin, sinirli bir adam olup çıktı. Eskiden belki bu kadar çok paramız pulumuz yoktu ama hiç olmazsa huzurumuz vardı.
Her şey yine eskisi gibi olur abla, düzelir. Sen ne olur canını sıkma.
O kadar değişti. O kadar değişti ki Nermin. Bana vurdu biliyor musun? Tokat attı.
Sen sen ol. Ender'in kıymetini bilmeye bak Nermin. Sana hak ettiğin değeri o veriyor. Aşkı da ilgisi de gerçek. Mehmet gibi gösteriş peşinde değil. Senin hastane paranı bile sırf gösteriş olsun diye ödedi. Artık yutmayalım bu numaraları.
Bir dakika. Hastane parası mı dedin?
Doğru. Söylemedik sana. Hastane masraflarını Mehmet ödedi. Ender sıkışık galiba biraz bu aralar. Gerçi sen daha iyi bilirsin ama...
Çok pardon, rahatsız ediyorum ama...
Yo, gel Ender.
Nerminciğim, benim acil bir işim çıktı. Hemen çıkmam gerekiyor. Sen buradasın. Ben seni sabah alırım, tamam mı?
Tamam, görüşürüz Ender.
Hoşça kalın.
Yürü, yürü. Döneceğim ben sana, döneceğim. Ne o lan? Korkuyorsun değil mi? Pisi pisine gideceğim diye korkuyorsun değil mi? Bari ölürken adam gibi bir şey için ölseydim diyorsun ha? O adamlar için geçerli şerefsiz herif. Ama benden sana bir tavsiye. Korkma. Hani demişler ya, ölüm varken sen yoksun. Sen varken ölüm yok.
Ulan Kosovalı. Mezar taşını kendi ellerimle dikeceğim lan. Mezarını kazmadan, seni içine gömmeden kanser olsam ölmeyeceğim lan. Allah canımı alsın ölmeyeceğim lan. Ölmeyeceğim!
Abi! Abi ne yaptın ya?
İkimizin kanı birbirine helal Kosovalı. Ama bugün ama yarın. Tamam lan tamam, bırak bırak. Akacak kan damarda durmaz.
Bekir, ne biçim bir iş bu?
Adamımızı aldı Ender Bey.
Eline ne oldu?
Uf oldu, kan oldu Ender Bey.
Adamı polis arıyor. Adam geliyor, sizin adamınızı alıyor. Ne biçim bir şey bu Bekir?
Ne yapsaydım Ender Bey? Kurşun sıkarken polisi mi arasaydım?
Biz bu işi o heriften kurtulmak için yaptık Bekir. Başımıza bela alalım diye yapmadık.
Bela gelen yere bela oluruz.
Ben bela istemiyorum Bekir. Bu adamdan kurtulmak istiyorum. Kalktı otele geldi. Bir şeyler yap Bekir.
Ender Bey, tam anlatamadım galiba ben durumu. Adamımızı aldı diyorum, adamımızı. Bu durumda ne yapayım istiyorsunuz?
Ne bileyim ben. Ara polisi, yerini ihbar et, gitsin alsınlar.
Yerini bilmiyoruz ki.
Abi beton arıyor.
Alo Beton.
Ne betonu lan çakal? Bu mu lan beton?
Oo, Kosovalı kardeş. Ben de tam seni düşünüyordum.
Ver şunu Bekir. Alo, ben Ender.
Ne o? Köpeklerin sayısı mı azaldı? Daha dur. Daha dur sen, bu başlangıç. Kes lan! Şimdi kulaklarını aç, beni iyi dinle. Sana sabah 9'a kadar mühlet. O kokaini koyan şerefsiz ortaya çıkıp teslim olacak. Hasan abiyle Şükrü'yü de sabah yanımda göreceğim.
Öyle mi? Görmezsen ne olur?
O zaman bu yanımdaki köpeğinizden başlarım. Siz bunun leşiyle ilgilenirken ben bir yenisini daha alırım.
Kasaya kokaini koyan adamınız teslim olmazsa elimdekini öldürürüm diyor.
Ha, arabı vereceğim, betonu alacağım. Arabı verince kuvvayla öteki de serbest kalacak.
Başka bir yol bulmamız lazım. İşi buraya kadar getirmişken geri dönemeyiz. Hem sen bana böyle demedin ki. Kurtuluyoruz dedim bu adamdan.
İşler yolunda gitmedi Ender Bey.
Ben artık bu adamla uğraşmak istemiyorum. Hayatımdan çıkmasını istiyorum.
Elimizde imkan varken toptan sıkalım kurtulalım dedik ama dinlemediniz. Şimdi yapabileceğimiz bir tek şey var. O da Kosovalı'nın istediği.
Bekir, bu planı yapan sensin. Tamam, peki şu an pek iyi bir durumda olmayabiliriz. Ama dediğin şeyi yaparsak kurtulan kim olur? Biz mi, Kosovalı mı?
Bakalım sahiplerin hakkında ne karar verdi? Tamam mı, devam mı?
Ne yapıyoruz Ender Bey?
Yapacak bir şey yok Bekir. Ne konuştuysak o.
Alo, Kelaynak. Süre doldu. Teslim oldu mu adamın?
O dediğin olmaz Kosovalı. Akıllı ol. Bak, bütün İstanbul Emniyeti peşinde ona göre.
Ulan çakal. Sahibine de söyledim. Şimdi bu yanımdaki köpeğinden başlıyorum. Siz ya bu işi temizleyeceksiniz ya da arkadaşlarımın içeride yattığı her bir gün için bir tane köpeğini daha öldüreceğim. Anlıyor musun beni?
El de senin, tetik de Kosovalı. Paşa gönlün bilir. İster öldür, ister yaşat.
İyi sen bilirsin. Bekir abin senden sıkılmış koçum. İnfazına karar verdi. Ağlama lan karı gibi. Geç lan şöyle. Çök.
Abi yapma. Abi affet yapma abi.
Zırlama lan zırlama. Şerefsizce yaşadım bari ölürken adam gibi öl.
Abi ne istersen yaparım abi. Abi yaşlı bir anam var abi. Kimsesi yok abi. Gözünün yağını yiyeyim abi. Köpeğin olayım abi yapma abi.
Yalvarma lan.
Abi bu adam yine üstümüze gelirse ne yapacağız peki?
Gelirse değil uzun, gelecek.
Bekir, bırak polis halletsin. Biz uğraşmayalım. Daha fazla bela almayalım başımıza.
Bunun için biraz geç kalmadık mı Ender Bey? Belanın kralını aldık, kralını. Ama halletmesini de biliriz.
Bekir, bırak polis halletsin dedim. Buraya falan gelirse de polisi ara.
Ne diyor lan bu? Ulan adam benim en iyi adamımı gömdü. Tarladan mı topluyorum lan ben bunları? Hıyar mı bunlar? Bekir bırak polis halletsin. Oldu canım. Başka bir emrin isteyin. Hani nerede polis?
Hadi hayırlı işler.
Hadi güle güle.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Buyur delikanlı.
Baba bana şöyle bir ekmek arası helva yapar mısın?
Yaparız. Başka bir şey salam filan da keseyim mi?
Yok sağ ol. Helva fıstıklı olursa iyi olur. Bir de içecek.
Çay demledim içersen.
Vallahi fazlası varsa içerim baba.
Aa, fazlası her zaman bulunur.
Eyvallah sağ ol.
Rezalet! Sonunda bunu da yaptın.
Ne diyorsun anne ya?
Ben demiyorum, başkaları diyor. Sana bin defa o eşkıyadan uzak dur dedik. Ne oldu? Bizi rezil ettiği yetmedi, seni de rezil etti.
Anne susar mısın lütfen?
Tamam, oldu. Sen bizim adımızın uyuşturucu taciriyle anılmasına sebep ol. Sonra da susun konuşmayın. Filiz, bu gittiğin yol yol değil.
Anne yeter. Mehmet uyuşturucu satıcısı falan değil. Gazeteciler sansasyon peşinde işte.
Hala o eşkıyayı koru sen. Abinin kenar mahalle dilberiyle yaşadıkları sana ders olmamış belli. El ele göz göze yemek yemeler. Abinle senin niyetin bizi öldürmek mi? Ne istiyorsunuz? Neyin peşindesiniz?
Anne yeter. Bıktım artık. Yeter dedim.
Alo, kızım, Sefa Bey'i bağlar mısın? Ne? Şirkete gelmedi mi? Yo yo, ben cebinden ararım.
Evet Belkıs.
Neredesin Sefa?
Şirketteyim. Önemli bir toplantım var. Ne oldu Belkıs? Önemli bir şey mi var?
Sen gazeteleri oku. Sonra konuşuruz.
Olamaz. Olamaz. Bu ne rezalet böyle? Filiz, Filiz. Beni delirtmek mi istiyor bu kız?
Canım sana kahve yapayım mı? Sefa? Sefa bir şey mi oldu? Hayatım, iyi misin?
İstediğin nedir Kosovalı? Ender bitti, şimdi sıra kızımda mı? Ha?
Bu nasıl bir saygısızlıktır ya? Bu mu yani sizin gazeteciliğiniz? Nasıl yaparsınız böyle bir haber? Elinizde var mı böyle bir mahkeme kararı Mehmet Kosovalı uyuşturucu satıcısıdır diye? Hayır, sizi dinlemiyorum ben. Nasıl uydurursunuz böyle aşk meşk falan ya? Hayır beyefendi, sakin olamam. Siz benim ismimi bu şekilde kullanamazsınız. Ya yarın bir tekzip yazısı hazırlarsınız ya da ben sizi mahkemeye veririm. Allah kahretsin.
Çay çok makbule geçti baba, eline sağlık.
Afiyet olsun. Tekrar ister misin?
Sağ olasın, sağ ol. Baba şu telefonu kullanabilir miyim?
Tabii evlat.
Alo?
Filiz benim.
Mehmet? Neler oluyor Allah aşkına, neredesin?
Gazeteyi gördün herhalde. Olanlar için senden özür dilemek istedim. Şimdi benim yüzümden senin de adın lekelenecek.
Bırak şimdi gazete zırvalarını. Böyle saçmalıklar umurumda mı sanıyorsun? Sen nasılsın onu söyle. Allah'ım, polisten kaçtığın söyleniyor, doğru mu?
Filiz bak.
Sana böyle bir çamuru kim atmak ister Mehmet? Kim böyle iğrenç bir şey yapabilir ki?
Filiz, ben şimdi kendimi düşünmüyorum. Hasan abiyle Şükrü'yü içeri aldılar biliyorsun. Bir an evvel bu işi temizleyip onları kurtaracağım. Hoşça kal.
Alo Mehmet.
Borcum ne baba?
3 lira.
Şöyle vereyim.
Bekir abi. Ne yapacağız abi şimdi?
Benim sağ kolum koptu lan. Solu kurtarmak için ne gerekiyorsa onu yapıyoruz.
Peki abi, Ender Bey?
Unut lan Ender Bey'i. Canımızı kurtarmak için Ender Bey'den emir mi alacağız lan? Oğlum, Sülo.
Söyle abi.
Bu adam emniyetin gözünde ne?
Uyuşturucu kaçakçısı.
Güzel. O zaman su testisini su yolunda kıralım. Mafya içi bir hesaplaşmaya kurban edelim gitsin.
Ne yapalım peki?
Rahman'la buluşturalım. Sülo. Çocuklara ara malzeme temin etsinler. Polonezköy'deki mekanda bitirelim işi.
Emredersin abi. Beton!
Vay be!
Beton!
Vay be kardeşim.
Bu ne lan? Hayal mi görüyorum lan ben? Oğlum ölmedin mi lan sen?
Ölmedim abi.
Kim öldürmedi lan? Allah mı Kosovalı mı? Lan hayvan. Helvanı hazırlatıyordum lan neredeyse. Gel buraya.